Arkadaşlar selam. Bugün bizim mezuniyet çekimimiz var. Şimdi Feyzoşları bekliyorum. Şöyle hazırlandım. Bütün eşyalarımı aldım, hazırlandım. Birazcık heyecanlıyım doğrusu. Dış çekim yaptıracağız. Bugün önce bizim için bir anı olmasını istediğim için vloglayacağım. Sonra sizin için paylaşırım diye düşündüm. Bakalım neler olacak. Bugün çok merak ediyorum. Birazcık heyecanlıyım. Feyzoşları bekliyorum.
Ha, ceza.
Yani. <laughs> Bas gaza Feyza.
Öne çocuk oturttun kanka sen.
Furkan, Beyza.
Elçin eğil.
Feyzoş götür bizi.
Sen götürüyorum.
<laughs> Uçur bizi.
Uçuruyorum sizi. Güzel durmaz mı?
Alo. Son hazırlıklar. Sanırım şurası ya da şurası. Neresi şimdi? Tam olarak neresi Ayşe? Karşı mı?
Evet, geldik. Çok heyecanlı.
Hadi bakalım. Ben de çok heyecanlıyım. Şimdi direkt bahçeye gireceğiz değil mi? Ve mezunun plato dediğiniz yer burası mı oluyor?
Evet.
Okey. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Let's go.
Vaktinde gelmişiz ya. Yoksa yani meğerse arayacaklarmış, ne bileyim.
Çekiyorum. <laughs> Evet. Geldik. Yukarı alacağım. Yukarı.
Banana bread yaptım.
Banana breadler abi süper ya. Healthy mi bunlar?
Healthy değil abi.
<laughs> Olsun.
Evet, Azra çekime giderken el salla. Burada da Furkan. Yatay. Yatay mı diyorsun? Tamam. Evet, orada kim varmış? Kim? Azra'cığımız. Burada Beyza ikinci part kıyafeti giymiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Seninki battal boy.
Doğal davran. Hemen. Burak kamerayı kapatıyorsun. Burak <laughs> çabuk gel. Ha şurada çekeceğiz şimdi de.
Ben her türlü gözlük
Gözlüklü mü gözlüksüz mü? Yani ya herkes gözlüklü olsun ya da gözlüksüz olsun.
Bence gözlüksüz olsun, suratımız gözüksün ya. Senin gözlüğün nerede?
Vlogların aranan yüzü kardeşim diyor ki.
Avukat Burak. Bir saniye.
<laughs> Gelmeyin.
Ben de alacağım.
O sırası iyi yer yerden. Bak Daltonlar gibi olmak istemiyorum ben.
Aynen, siz ona göre yapmayın, karıştırmayın.
Aynen.
Burak benden Burak. Furkan bir başta dursun, ben bir başta durayım bence.
Yani bu arada aynen Elçin.
Şeyi tutuyor, böyle tutuyor.
Aa, burada vlog.
Daha rahat olmaz mı? Tamam. Keplerinizi alın. Kep alın.
Kep.
Azra telefonu unuttun Azra.
Telefonun nerede kaldı?
Ya vallahi ha. Evet kalsaydı o tekrar çekeceğiz ya, o yüzden. Dur. Şimdi de önlükle sağlık ocağına doğru ha.
Ayaklarım çok ağrıyor.
Ve ayaklarım acımaya başladı.
Sağlık ocağına doğru geçin.
Sağlık ocağında şey pozlarım var. Sanki serum tutuyorum.
Ben şurada çekilmedim galiba ya.
Bir yandan elimi Verdin mi? Aynen verdim.
Azra sen buldun mu kepini?
Bulamadım. Yani ya içeride ya yukarıda ama.
Al şey.
Durun.
<laughs>
Sağlık ocağına.
Örneğin.
<laughs>
Aynen.
Abi Azra'nın karnı
Ben titer.
Ben onu tutayım abi.
ağrıyormuş, tit aldılar.
Süper ya.
Örneğin ve solunda falan tutarım.
Şunlar da ketçap değil mi? Ben onları çekemedim. Hiç güzel olmadı.
Yok ben daha demin al. Azra.
Kaç Frenchlik?
<laughs> O benim değil abi.
Azra'nın bunda çok iyi anıları var.
Benim değil. Bırak ya. İşte öyle oldu.
Oğlum tamam sen de. Ben ne yapacağım? Ben de şöyle yapıyorum. Bir de şunu, bir de şunu.
Elçin sen de.
Boğuluyormuş gibi yap.
Elçin sen de Feyza'yı bu.
Evet. Hayır ya. Ben ikimiz aynen. Boğuluyormuş gibi yap. Dilini falan çıkar.
Feyzoş mama çekimini yapıyor. Sırayla hepimiz burada çekiliyoruz. Şöyle bahçeyi de göstereyim size. Böyle çeşitli arka planlar var. Burada da bizimkiler.
Şöyle yapayım mı gençler? Şöyle falan mesela.
Beyza yok sen de şey. Vallahi ayaklarını biçerim ha.
Hadi karar verin hadi.
Ben şöyle Azra'yı şöyle duracağım.
Ay ama öyle dikkat et.
Nereye?
Hayır, benim arkama gelmesin. Sen buraya gel. Sen buraya gel.
Video çekiyordum bir taraftan. Durun. Poz değiştirin.
Dur bir dakika, şöyle yaslayayım.
Çekiyorum.
Şu an bizim çingene arkadaşlarımız Burak ve Burak. Furkan çingene değil çünkü. Ağaçtan topladıkları erikleri yiyorlar yıkamadan. Ve ilkel bir biçimde ağaçtan erik topluyorlar. <laughs>
Uyuttu bile bak.
Burada Azra Hanım poz veriyor. Efendim canım? Güneş yarı parçalı böyle güneş geldi üstüne. Hadi bakalım. Şey çalıyor. Poz, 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 photoshoot, poz. <laughs> Keşke arkadan müzik versek ya. Çok eğlenceli olurdu o zaman.
Yetişemedik ki.
Rezalet. Gerçekten tam olarak köylü bir görüntü. Tırpanla erik topluyorlar arkadaşlar. Böyle bir rezalet ve mezun görmemiştir diye düşünüyorum.
Aynen sonra şimdi toplayacağız gideceğiz.
Furkan'dan bunu hiç beklemezdim. Genelde Burak'tan beklerim.
Oğlum onun şey bize gelecek bilmiyorum.
<laughs> Çok anlamsızsınız.
Oğlum biz de kafamızı yaracaksın lan Furkan.
<laughs>
Şey versenize. Sen yemedin mi? Beyza erik yedin mi?
Al kanka.
Bak yerden topluyor.
<laughs> Al. Ya gerizekalı, az önce düşürdüğünüz erik bana geldi.
Tamam işte.
Al. Al.
Al diyorum ben de sana bunu verecektim.
Ben yemeyeceğim. Thank you.
Yemeyeceksem arkada var.
Adamsın.
Dur ona şunu ver.
Pose. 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 Photoshoot.
Şöyle mi?
You. Cool.
Keşke Crocs'umu silseydim.
Dayı da fotoğraf çekenleri izliyor.
Evet,
Bir de ben bakayım
Bakarsın bekle.
artık bitmiş bir vaziyetteyiz.
hadi geleceğim. Dur bir dakika.
Ben 5 saat oldu mu? 4 saat oldu değil mi? Hatta şarjım çok az. Çok yorulduk ama çok güzel fotoğraflar çıktı. Beyza.
Efendim canım.
Nasıl bir çekimdi?
Süperdi ya. Ama çok yorulduk gerçekten. Ben titriyordum artık yani.
Çok yorulduk. Herkesin tipi kaymış. Herkesin tipi kaymış. Eren.
Bir tane beğenip atsak yeter.
Beyza bir şey söylüyordu. Nasıl oldu Beyza? Anlat bakalım.
Hepsini atacak mıyız
Ha, ben poz veriyorum ya.
Hayır.
zaten ya? Kız Instagram için çekmiş sadece fotoğrafları ya.
Güzel oldu.
Güzel oldu değil mi?
Ben beğendim.
Tam o sırada çekeyim dedim. Burak, hayatında bu kadar fotoğraf çekilmiş miydin daha önce?
Ben toplam hayatımdaki fotoğraflarımı ama daha önümüzde 5-6 var çekineceğiz herhalde.
<laughs> Bundan sonra çekilmeyi düşünüyor musun? <laughs> Elçin sen?
Çok yoruldum.
Elçin. <laughs> Yeterli o kadar.
Çektik abi ya.
Furkan <laughs> fedakar arkadaş gerçekten ya.
Gerçekten.
Helal olsun.
Arabadan eşyalarımızı almaya gitti.
Adamsın Furkan.
Feyza, söylemek istediğim bir şey var mı?
Süperdi bence. Fotoğraflar da güzel çıktı. Ben memnunum abi. Yani söyleyecek.
Ben çok yoruldum ya.
He?
İnanılmaz başım ağrıyor.
Çok yoruldum.
Oldu ya zaten o beni darladı, gidelim gidelim gidelim.
Şimdi yemek yemeye geldik. Çok açız. Aşırı açız. Saat 6 oldu değil mi? 6 oldu kesin.
Oh my god.
Senin telefonun hafızası kaç çıktı?
Beğendiniz mi yemekleri?
11 mi 12 mi seninki?
Muhteşem, muhteşem bir yemek. Bu anı çekmem gerekiyordu.
11 mi 12 mi?
Food and Wood'dayız şu an. Ha? 11. Patatesleri de harika.
Şu an Azra büyük bir rezalet yapıyor ve bizim hesabımızı ödemeye çalışıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya rezalet yani. Bunlarla uğraşamam ya.
Abi şu, şu ve şu uyuzluk yapıyorlar. Beyza uyuzluk yapmıyor ama yine de
Ben katılıyorum onlara ama hani uyuzluk yapmaya mecalim yok.
Kanki böyle bir yer.
Ya
Biz hep şu aynada fotoğraf çekerdik. Gel sen de şey yapalım. İşte ayna servisi.
Tamam.
Mirror selfie. Şu ışığı kapat.
hangi bir şey bu?
Şu tependen ışık geliyor bak. Bana doğru geleceksin biraz. Hah tamam süper. Yok mu?
Of vlog. Evet üzüldüm şu an. Sad story.
Ben
Sad story.
Ne zaman attın her şey?
Baştan ne denir ona? Her bir son bir başlangıçtır.
Ya, evet. Son 2 haftamız ya.
evet ya, çok üzülüyorum.
Ama iyi ki sizlerleyiz. İyi ki. İyi ki çok güzel zamanlarımız oldu ama üzülüyorum.
Evet. Bir şey söyleyeceğim bak, her sene bir iki defa bak,
İyi ki lan. <laughs> Dibine kadar iyi ki.
Ne diyor?
bakın burada söz verin, her sene bakın milyon önünde söz verin.
<laughs> Evet. Evet.
Her sene bir iki defa mutlaka ortak bir yerde
Ben de
Yersen.
buluşmaya arkadaş yani.
İnşallah.
Şunu alıyorum. Tek Furkan'la görüşürüz.
Yersen.
Hepimiz sağlıklı olalım yeter ki.
Adamsın.
Vlogdasın.
Bence hiç görüşmeyeceksiniz.
Benim özgür sözüm
Ne?
Bence hiç görüşmeyeceksiniz.
Ne?
Hiç görüşmeyeceğiz abi.
Almanya'ya ziyaretine gelmesem adam değilim.
Ah, şuraya.
Biz Furkan'la mı hiç görüşmeyeceğiz?
Almanya'ya gideceğiz.
Aynen.
Furkan bu yaz İzmir'e gelmiyor mu oğlum?
Bilmiyorum.
Ya bu yaz ayrı, bu yaz herkes görüşür
Gelirsin.
Bu
de.
Bilmiyorum dedi.
yaz biraz sıkıntı bir yaz. O yüzden
Bilmiyorum dedi.
Ama TUS'u var şimdi o yüzden bilmiyorum.
Burak ben 2 ay var ya bana kapanacağım.
Aynen bence de mantıklı. Ben de sana katılıyorum.
Ben de seni çekeyim ver.
TUS'u var çünkü.
Sen daha iyi lan anca çalışırsın. Ben gerçekten tatil yaptım.
Aynen ben öyle yapacağım zaten.
Belki bir iki arkadaşlarımla denize falan
kalbim
Azra sen
gidebilirim.
Ben de aynı, ben de kapanacağım, ben de tatil yapacağım.
bizimle görüşmeyi planlıyor musun? Nerede? Malatya'da mı?
Çünkü
Kendimi kapatacağım.
Her yerde.
tek boşluğumuz var.
Konya'da mı?
Ben şu an
Konya'ya gelecek misin abi?
boş olduğum her an gelirim.
çalışmıyorum biliyor musun? 2 haftadır çalışmayacağım.
Her yere.
Evet, çok hepimiz görüşürüz.
Evi topluyorum.
Öyle bir kafa tatili yap o zaman, sonra gidince bomba gibi başlarsın.
Aynen.
Ya ben tutuyorum. <laughs>
Mantıklı, ben de hep öyle yapıyorum yapınca.
Ya ama Konya ortak noktamız olabilir belki de.
Bence de.
Konya'ya geleceğiz Feyza için.
Konya ortak noktamız.
Almanya'ya Burak için gideceğiz.
Feyza, buraya Konya ortak noktamız olursa gelirsek bizi misafir eder misiniz?
Bir de gideriz inşallah gidebilirsek.
Ederim.
Yetmez.
Ne yapıyorsun kanki?
Bak ne yapıyor, hareketlere bak.
Bir Van kahvaltısı yaparız Van'a
Bir şeyler
Van'a
gidince Burak.
yapsana.
Burak'ın göbeğini elledim.
gelip bir Van kahvaltı.
Abi Van'a mı gideceğiz ya? Furkan gelsin, ortada bir yerde buluşuruz.
Dur ben de elleyeyim.
Hayır, sözlü nişan olsa gitmeyecek misin şimdi?
Sen burnuna elini sok.
Sizin oralarda olur herhalde değil mi?
Acan onlar ayrı.
<laughs>
Abi düğün falan Adana'da olur.
Beni bu pozumla hatırlayın değil mi teyze?
Video kapanışı.
Şimdi sizi Burak'ın arabasına yolluyorum. Oradan devam ediyorsunuz. Ben kendim devam ediyorum.
Sende pek şey yok mu aslında şöyle
Yok, ben her şeyi buna tıktım.
Ben de sağlıyorum.
Görüşürüz Fezoş.
Bay bay.
Bay bay. Hadi dikkatli git.
Belki pazarda devam ederiz.
Azra şunu da al o zaman da.
<laughs> Aynen.
Şunu unutma.
Süper, teşekkür ederim.
Ben sonra babama açıklayamam.
Bitti. Finito.
<laughs> Videoya veda ediyoruz. Videoya ne? Vlogumuza veda ediyoruz. Çok güzel bir gündü.
Evet.
Furkan.
Rıza.
Ben diğer taraftan.
Görüşürüz Furkan. <laughs> Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Sen nereye gidiyorsun?
Ben buradayım. Video gidiyor.
Ha.
<laughs>
Görüşürüz. Güzel bir gündü.
Süper.